Hazreti Mehdi aleyhisselam Müslümanları özgürlüklerine kavuşturacak, ateist Siyonistlerin ve ateist masonların şeytani örgütlenmelerini etkisiz hale getirecektir. Nehcül Belaga'dan İnananların Efendisi sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, Hazreti Mehdi aleyhisselam esiri özgürlüğe kavuşturmak, köleyi azat etmek ve yanlış yönlendirilmiş ulusu dağıtmak ve doğruluğu izleyenleri birleştirmek için erdem sahibinin örneklerini izleyecektir. Kitabül Gaybet, Biharül Envar, Cilt elli bir, sayfa yüz seksen altı. Hazreti Mehdi aleyhisselam kendi döneminde işgal edilen çeşitli İslam ülkelerinde esir alınıp hapiste tutulan Müslüman kardeşlerini özgürlüklerine kavuşturacaktır. Ayrıca ateist Siyonistlerin ve ateist masonların oluşturdukları şeytani örgütlenmeyi etkisiz hale getirecektir. Hazreti Mehdi aleyhisselam Allah'a yönelen, onun dosdoğru yolunda olanları Allah'ın izniyle bir araya getirecek, insanlar arasında huzur, barış ve güven ortamını sağlayacaktır.